Herkese merhaba gençler, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, her şey yolundadır. Biz işler grubu olarak arkadaşlar Bolu'da bir kamp yaptık. Ayağımızın tozuyla geldik. Şimdi size video çekiyoruz. Orada bazı arkadaşlarla konuştuk. Bunlar beni mutlu etti. Güzel şeyler söylediler. Kampımızla ilgili, kitabımızla ilgili. Bunları da buradan size söylemek istedim. Tabii ki benim YouTube kanalım yeni bir kanal olduğu için arkadaşlar ne kadar teşvik edilirse o kadar güzel içerikler çıkacak ortaya. Bunları da size söylemek istedim. Tabii ki abone olunması, beğenilmesi ve yorum yapılması bizi daha bir motive ediyor. Bunu da buradan söylemek istedim. Onun için çıkıp çıkıp gelmeniz lazım bu kanala ve geometriyle de bu şekilde başarılı olacağız arkadaşlar. Ben bunun altında tabii ki her zaman söylediğim gibi sözümü de vermiştim size ilk baştaki videomuzda da. Burada da hala geometri yapacağımızı size tekrar yenilemek istedim. Şimdi arkadaşlar biz kampımıza dönecek olursak kampımızda bugün 14. günümüz arkadaşlar. 14. günümüzde neyimiz var bizim? Kitabımızda dörtgenler ve çokgenler konumuz var arkadaşlar. Konumuzu anlatacağız. Yine konumuzun içinde örneklerimiz var. Bunları çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Daha sonra ikinci dersimizde de 3 tane test çözüp bugünümüzü bitireceğiz arkadaşlar. Daha sonra size de ödev vereceğim. Şimdi gelelim arkadaşlar dörtgenler ve deltoid konusu. Dörtgenlerin iç açılar toplamını ta ortaokuldan bu yana biliyorsunuz. İç açılar toplamı 360'tır. Peki neden 360'tır? Çünkü iki tane üçgenden gelir arkadaşlar. Bakın bunu buradan çektiğiniz zaman mesela burada bir üçgen geldi. Burada da bir tane üçgen geldi. Toplam iki tane üçgenimiz var. İki üçgenin iç açıları toplamı 360 gelir. Buradan dolayı biz dörtgenlerin iç açılarının toplamını 360 diyoruz arkadaşlar. Onun için de diyoruz ki A açısı, B açısı, C açısı ve D açısının toplamı 360'tır arkadaşlar. Unutmayalım. Peki gelelim arkadaşlar. İki tane formülümüz var. Ben bunların ispatını yapmak isterim size ama iki tane ya da bir tane sorumuz var burada. Onun üzerinde yaparsak daha kalıcı olur ve öğrenirsiniz sevgili arkadaşlar. İlk önce formülümüzü bir söyleyelim. Formülümüz şu arkadaşlar. Bir dörtgenin içinde iki açıortay varsa ve bu açıortaylar ardışıksa, yani bir köşeden çıktığında hemen döndüğümüzde diğer köşeden de geliyorsa, bu ister saat yönü tersinde gitsin ister saat yönünde gitsin arkadaşlar, hiç fark etmez. Yeter ki ardışık köşelerden gelsinler. Ve o zaman diyorsunuz ki hocam bu açıortayların kesişimindeki x açısı diğer tepedeki, bakın şunlar alfa ile betalar arkadaşlar.
Bunların toplamlarının yarısıdır diyorsunuz. Yani alfa artı beta bölü 2 diyeceksiniz arkadaşlar. Kimmiş bu? Aradaki x açısı. Bir de bunun eksilisi var arkadaşlar. Artılı eksili çok karıştırıldığı için ben size mantığını da söyleyeceğim birazdan. Ama burada da şöyle gelsin aklınıza. İki tane yine açıortay var. Bu açıortaylar ardışık değil. Şekle bakın. A'dan sonra B'ye de baksanız D'ye de baksanız arkadaşlar bunlar ardışık gelmiyor. Çapraz geliyor yani ya da karşılıklı geliyor. Eğer ardışık gelmiyorsa açıortaylar o zaman eksi diyorsunuz. Benim size tavsiyem böyle kalsın aklınızda. Neden peki mutlak değer? Hangisinin büyük olduğunu bilmiyoruz. Büyük olduğunu bilmediğimiz için de geometride açı negatif çıkamaz. Çıkamayacağı için de mutlak değer koyduk arkadaşlar. Mutlak değerin mantığı nedir? Her şeyi pozitif yapar. Onun için de eğer ardışık değilse, tekrar yineliyorum arkadaşlar. Ardışık değilse iki tane açının farkını alıp mutlak değer bölü 2 diyoruz arkadaşlar. Formülümüz de bu. Gelelim bir tane sorumuz var. Şimdi hemen diyorsunuz ki hocam bunlar ardışık mı değil mi? Ardışık arkadaşlar, bakın D'den sonra C, C'den sonra D. Yani köşeler ardışık açıortaylar çıktığı için X buradan diyorsun ki 50 artı 80 bölü 2'dir diyorsun. Peki o zaman ne gelir buradan? X'imiz 65 geldi. Cevabımız C şıkkı. Burada bir ikinci yol yapalım arkadaşlar. Mantığını söyleyeceğim demiştim. Havada kalmasın. Bu açı ortaylara AA, buna BB dersem eğer büyük dörtgene bir bak bakalım. Ne var orada güzel kardeşim? 2A, 2B artı 80 artı 50 yani 130 iç açılar toplamı 360 değil miydi? Evet. 2A artı 2B 230, A artı B 115 geldi. Hocam ne oldu? A artı B 115 ise bak burada bir üçgen var. Bu A, B, X kaç eşittir? 180'e. O zaman diyorsun ki A artı BX 180 ise A artı B'yi biz 115 bulduk. O zaman X'imiz de bizim 65 gelir. Bu da bizim ikinci yolumuz. Aynısını eksilisi için de yapabilirsiniz arkadaşlar. İç açılar toplamı 360 dersin. Daha sonra orada bir dörtgenin yine iç açılarını yazarsın. Daha sonra da iki tane denklemi çözersin. Gelelim sevgili arkadaşlar, bir dörtgende köşegenler dik kesişirse ne olur? Şimdi bir tane dörtgenimiz var. Köşegenlerde dik kesişiyor. Bakın altını çiziyorum. Dik kesişiyor arkadaşlar. Dik kesişirse o zaman diyorsun ki hocam Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir diyorsun. Bu birinci bileceğim bilgi. İkinci bileceğim bilgi de herhangi bir dörtgen ne olursa olsun yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare, herhangi bir dörtgen neydi arkadaşlar alan formülü? Köşegenler çarpımının yarısı bölü 2 aradaki açının sinüsü diyoruz. Tekrar ediyorum. İki köşegenin çarpımının yarısı çarpı sin alfa diyoruz arkadaşlar. Sin alfa da aradaki iki köşegenin arasındaki açıdır. Peki gelelim. Şimdi arkadaşlar formüllerimizi bir yazalım burada. Şimdi bakın burada A ile C var. Yani A kare artı C kare diyorsun. B kare ile de D kareye eşittir diyorsun. Ve bunları birbirine eşitledin. Hocam bunun mantığı ne? Siz mantığını söylemeyi seviyorsunuz dersen eğer, bak güzel kardeşim buraya M de, buraya N de, buraya K de, buraya da T de. 4 tane Pisagor yap bana. Yani M kare artı N kare eşittir D kare. K kare artı T kare eşittir B kare. Bir de N kare artı K kare eşittir C kare. M kare artı T kare eşittir A kare deyip 4 tane Pisagor'u yaparsan bu alttaki denklem geliyor. Peki onu yapmaya gerek var mı? Yok. Çünkü o zaman kaybolur sizin için. En güzeli ne diyeceksin? Köşegenler dik kesişiyorsa iki tane kural var. Bunların birincisi karşılıklı kenarların kareleri toplamları birbirine eşittir. İkincisi de köşegenler çarpımının yarısı çarpı diyorsun. Sin alfa unutmayın. Aradaki açı da 90 olduğu için sin alfa sin 90 1 oluyor. Onun için köşegenler çarpımının yarısı diyorsunuz arkadaşlar alana da. Gelelim 6 var, 4 var, 2 var. Bu bir dörtgen. Köşegenlerde dik kesişmiş. O zaman diyorsun ki Cem Hoca şunu söylemişti. Köşegenler dik kesişirse 4'ün karesi, x'in karesi, 6'nın karesi, 2'nin karesi. O zaman güzel kardeşim 4'ün karesi artı x'in karesi yazdım. 6'nın karesi artı 2'nin karesini yazdım. 16 artı x kare 36 artı 4 dedin. X kare buradan 24 geldi. X de buradan 2 kök 6 geldi. Aman ha dikkat arkadaşlar, yine söylüyorum. Köşegenler dik kesişince yapıyorsunuz bunu. Gelelim bir dörtgenin alanlardan nasıl yola çıkacağımız ya da alanları nasıl hesaplayacağımız. Şimdi güzel kardeşim bak. Bir dörtgenin köşegenlerini çektiğin zaman Köşegenlerde ne olacak? Üçgenlere ayrılacağız biz. Üçgenlere ayrılırken tabanlarla orantılı ayrılırız arkadaşlar. Yani bakın X var, Y var, Z var, T var. O zaman dersin ki ya Cem Hoca bize şöyle bir şey anlatmıştı. Kenarların oranları yani A bölü B X bölü Y'ye eşittir. Veya A'nın B'ye oranı T'nin Z'ye oranıdır dersin. İçler dışlar çarpımı yaparsın. X çarpı Z, Y çarpı T dersin. Gelelim bunun sorusuna. Şimdi ister direkt 2 çarpı 10 20, 4x'te x der, x'i 5 bul. Veya şöyle yap güzel kardeşim. 2'ye k geliyorsa 4'e 2k gelir de daha sonra 2k'ya 10 geliyorsa k'ya 5 geliyor de x'i de 5 bul. İki şekilde de çıkar. Şimdi arkadaşlar benim bu öğretmenlik hayatı boyunca öğrencilerin kafasına en çok karıştıran dörtgenler kısmındaki yere geldik. Şimdi burada bunların gözünüzü seveyim, bunları ezberlemeyin arkadaşlar. Bunları ezberlerseniz işin içinden çıkamazsınız. Mantığını bileceksin sadece. Diyeceksin ki ya burada mavi şeyler var. Bunlar sadece size yol göstersin. Pratik bilgi olarak verdik biz. Yoksa bunları kalkıp da ezberleyin demiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dörtgen var. Bakın beni güzelce dinleyin. Bir dörtgen var. Bu dörtgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirirsen. Neymiş? Kenarların orta noktalarını birleştirirsen. Yani K'yı, L'yi, E'yi, F'yi birleştirdiğin zaman dört köşe var. Dörtgen olur kardeşim. Ve sen diyorsun ki hocam şimdi oluşan şekil nedir? Dikdörtgen mi, kare mi, eşkenar dörtgen mi, paralel kenar mı, deltoid mi yoksa başka bir dörtgen mi, özel dörtgen değil mi diyorsun. O zaman şunu yapman gerekiyor. Hemen üçgene gidelim. Bakın üçgeni bilince yolumuz kolaylaşıyor. Diyorsun ki sen hocam BD bir köşegen. Tamam. ACD bir köşegen. Tamam. Buna bir itiraz yok. Ve hemen ADC üçgenine bir bak. ADC üçgenine. LE nedir arkadaşlar? AC'nin yarısıdır. Yani orta taban. Sen buna x dersen bu x bölü 2 gelir. Aynı şekilde oradaki x tabanı ABC üçgeninin de tabanıdır. O zaman FK'ya da sen ne diyeceksin? Yine x bölü 2 yine paralel. Bak şimdi. Şurada bir heyecanlanman lazım. Diyeceksin ki hocam LE ile KF birbirine eşit mi? Evet. Paralel mi? Evet. Bu birinci bilgimiz. Kalsın bu.
Gelelim DCB üçgenine. BD nedir güzel kardeşim? Tabanı. Tabana ben Y dersem LK ne olur? Y bölü 2. Neden hocam? Çünkü orta noktaları birleştirdin. Orta taban oldu. O zaman bu da ona paralel oldu. Hemen dedin ki hocam BD aynı zamanda ADB üçgeninin de tabanı. O zaman burası Y ise burası da Y bölü 2. Burası da paralel ve orta taban. Hemen şuna baktın, yine bir heyecanlandın. LK ile EF de birbirine eşit ve paralel. O zaman karşılıklı kenarlar bir dörtgenin paralelse ve eşitse biz o dörtgene direkt ne deriz? Paralel kenar deriz arkadaşlar. Onun için o bir paralel kenardır. Şimdi paralel kenarı bir özelleştirirsek, yani paralel kenarı ne yapabiliriz biz? İki kenarı paralel ve eşit olduğu zaman şunlar eşit. Şunlar da eşit arkadaşlar. Bu bir dikdörtgen olabilir. Bu bir kare olabilir. Bu bir eşkenar dörtgen olabilir. Ama deltoid olmaz. Deltoid neden olmaz? Çünkü karşı kenarları paralel değil arkadaşlar. Yan kenarları birbirine eşit. Şöyle oluyor bakın şöyle. Şöyle olunca ve şöyle olunca bunlar birbirine iki eşit kenar diyorsun ve ikizkenar üçgen diyorsun. Birazdan onları da anlatacağım zaten ama deltoid bir paralel kenar değildir. Sonuç bu. Peki adam sana soruyu sorarken şunu söylemiş. Demiş ki AC ile BD birbirine dikse. Şimdi dikse ne demektir? Köşegenler dik kesişiyor. Hemen gidiyoruz. Bak şimdi. Şuranın dik olduğunu varsayarsam başka bir soru geldi karşımıza. Hemen diyeceksin ki hocam şuralar dik. Neden? Çünkü paralel. Burası da dik. Burası da dik. Bunlar da dik. Bunlar da dik. Bunlar da dik. Bak şimdi. Oluşan bir paralel kenardı. Bir şey değişmedi. Ama bu sefer köşeleri dik geldi. O zaman diyeceksin hem paralel kenar hem köşeleri 90 sa biz buna ne deriz? Dikdörtgen deriz arkadaşlar. Kare değildir. Karenin olması için ilk önce tabii ki diklikler olacak, paralel kenar olacak ama aynı zamanda köşegenlerin de birbirine eşit gelmesi gerekiyor ki oluşan dikdörtgenin kenarları eşit olsun. Ve kenarları eşit olan dikdörtgene biz ne deriz? Kare deriz. İlk önce karenin kare olması için dikdörtgen olması lazım. Dikdörtgen olduktan sonra kenarları birbirine eşit olması lazım. Burada kenarlar eşit demiyoruz biz. Biz sadece burada köşegenler dik kesişiyor diyoruz. Eğer ki hem köşegenler eşit hem de köşegenlerimiz dik kesişiyorsa o zaman biz bunu arkadaşlar kare deriz. Bakın dördüncüye geçtik daha. Yani onun için bunları bildiğiniz zaman ezberlemenize gerek kalmayacak. Ha, eğer ki burası 90 değil, şunlar 90 değilse arkadaşlar bakın siliyorum. Sildim, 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 sildim. 90 değil ama köşegenler eşit. O zaman köşegenler eşitse demek ki diyorsun ki hocam şurası neyse burası da o. Bakın hatta şöyle yapalım arkadaşlar.
Şununla şu birbirine eşit. O zaman orta tabanlar da eşittir. Ama köşegenler dik kesişmediği için biz ona ne diyeceğiz? Eşkenar dörtgen diyeceğiz. Ve eşkenar dörtgenin de tüm kenarları eşittir. Ve paraleldir diyeceksin karşılıklı iki kenarı. O zaman hemen devam ediyorum. İki köşegeni eşitse biz ona ne diyecekmişiz? Eşkenar dörtgen diyecekmişiz. Gelelim şimdi alanlarına. Oluşan içerideki paralel kenar ya da kare ya da dikdörtgen ya da eşkenar dörtgen fark etmiyor. Büyük dörtgenin neymiş alanı? Yarısıymış arkadaşlar. Bunun da ispatını yaparız ama buna gerek yok. Biz sadece böyle bilelim arkadaşlar. Soru geldiği zaman da orada mantığını size gösterebilirim. S bölü 2 diyeceksin. Bu sefer şuna bakacaksın. Diyeceksin ki hocam en son iki duruma geçiyoruz. Bu taradığım mavi alanlarda dışarıda kalan hani içerideki S bölü 2 idi arkadaşlar. Dışarı S bölü 2 kaldı. Onlar da karşılıklı üçgenler yarı yarıya bölüyor. Yani S bölü 4 burada, S bölü 4 burada. Maviler S bölü 4 ve şu kırmızılarımız da bizim yine S bölü 4 oldu sevgili arkadaşlar. Güzel bir durumdur bunlar. Bunları dediğim gibi arkadaşlar mantığını bilip birkaç kere uğraşırsanız aklınıza yatacak. Gelelim deltoid. İyi adam lafın üstüne gelir. Bak şimdi. Deltoid ne diyoruz biz deltoid arkadaşlar? İki tane ikizkenar üçgeni taban tabana. Taban taban neresi? Şu taban bak. Bu taban her iki ikizkenar üçgenin içinde ortak. Onları taban tabana birleştirdiğin zaman oluşan şekle biz deltoid diyeceğiz. Hocam taban tabana birleştirince konkav mı olacak, konveks mi olacak? Konkav dersem şöyle bir şey olur bak. ABC üçgeni şu şekilde getirirsen şu bir konkav dörtgen yani iç bükey olur. Ama biz deltoid olması için konveks istiyoruz. Yani dış bükey. O da şeklimizde verildiği gibi bakın şu şekilde olursa da biz ona arkadaşlar ne diyecekmişiz? Deltoid diyeceğiz ve dış bükey konveks bir dörtgen. Gelelim bunun özelliklerine. Bunun da fazla özelliği yok. Zaten ikizkenar üçgen olduğunu söyledik. İkizkenar üçgen ise alfalar eşit, betalar eşit. İki tane kenarımız var. Bunlar ikisi birbirine eşit. Bunlar da iki tane kenar. Bunlar da birbirine eşit. Şunları aynı koymayalım. Bunlar da birbirine eşit. Ve burada söyleyeceğimiz şey arkadaşlar, ben bunun üzerine bir şeyler daha göstereyim. Şunu biz A ile D'yi birleştirirsek bu oluşan şey dakidir. Ortak daki. Hem yukarıdaki ikizkenar hem de alttaki ikizkenarın ortak dakisidir ve köşegenler unutmayın deltoidde dik kesişir. Başka hangi dörtgende dik kesişir? Karede ve eşkenar dörtgende. Onları da anlatacağız. Ama dikdörtgende köşegenler dik kesişmez arkadaşlar. Köşegenleri dik kesişen dikdörtgen karedir. Unutmayın. Ve şunlar da bizim açıortayımız, dakimiz yani. Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Gelelim Kolay bir soru olmuş ama olsun, aklınıza yatması için yazdık biz bunu. İki kenarın uzunlukları 4 ve 6 ise deltoidin zaten iki tane farklı kenarı var. 4 tane kenarı var ama ikisi eşit, ikisi eşit. Demek ki bu deltoidin şu kenarları 4, 4, bu kenarları da 6, 6, 6. Toplarsak çevresi 20 oldu. Gelelim köşegenleri birbirine diktir dedik. Onu biz yukarıda zaten anlattık arkadaşlar. Hepsini bir bütün görün diye. Burada da tekrar bir daha gösterebilirim tabii ki. Köşegenler birbirine dik olacak. Şurası 90 ve şunlar yine açı ortay oldu arkadaşlar. Unutmayın, deltoidin köşegenleri dik kesişir. Ve şunu da unutmayın. İkiz kenarın tabanı burası olduğu için bunlar eşittir. Şunlar eşit değildir arkadaşlar bakın. Böyle bir şey olursa bu zaten eşkenar dörtgen olurdu. Veya kare olurdu. Onun için biz ne diyeceğiz? İkizkenar üçgenin şuradaki tabandaki iki eşit parçaya bölünecek. Daki yukarıdan geliyor çünkü. Bunu unutmayalım. Gelelim arkadaşlar, bir tane sorumuz var. Köşegen uzunlukları 12 ve 20. O zaman diyeceksin ki hocam yine şeklimizi çizelim, aklımızda kalsın. 12, 20. Şu 12 olsun. Bu 20 olsun. Köşegenler dik kesişir. 1 bölü 2 12 çarpı 20. Unutma, dörtgenlerde genel alan formülü 1 bölü 2 köşegenler çarpımı ve aradaki açının sinüsüydü. Burada sin 91 olduğu için yine de yazalım. 620 geldi sevgili arkadaşlarım. Gelelim cevabımız D şıkkı yani. Ve biraz önce yine söyledim. Burada tekrar gibi oluyor. Olsun, güzel olur tekrar etmek. AC bir açıortaydı. Biz buna ortaktaki demiştik arkadaşlar. BD'si AC'ye dik olacak. Köşegenler dik kesişmişti. Deltoid'i oluşturan ikizkenar üçgenin tepe köşelerini birleştiren diğer köşegeni ortalar. Yani bu da dakinin kenar ortay görevi arkadaşlar. Şu yani biraz önce de söylemiştim size. Gelelim, bir tane sorumuz var. 6 var, 15 var, 16 var. AB ile AD neymiş birbirine? Eşitmiş. O zaman bu bir deltoid ise diğer ikizkenarı söylemesine gerek yok. Çünkü iki tane ikizkenardan oluşuyordu. O zaman diğer eşitlikler de bunlar. Hemen ne yapıyorsun? Eksik bilgileri sen koy. Geometride en çok yapacağınız şey budur arkadaşlar. Bir şeyi biliyorsan diğerlerini yap ki yolun açılsın. O zaman bu da bir açıortaydır dedim. Ve burada sanki bir bilgi verilmemiş bak. Şekil üzerinde verilmemiş, altta verilmiş. Bunlara dikkat et. Sorunun altını ve yanını oku. BD'si 16'ymış. Ortaktaki ise bu. Burası 8, burası 8 olacak. Daki'den dolayı 6, 8, 10 oldu. 8, 15, 17. Burası da 17 oldu. Deltoidin çevresini istiyor. Bu ikisi 34, 20 daha 54 geldi. Cevabımız D şıkkı.
Soru 7 arkadaşlar. Soru 7'mizde ne yapacağız? Bakın şimdi. ED'miz 2 verilmiş. CE'miz 4 verilmiş. Bu bir deltoid denmiş. AB ile AD ikizkenar. Diğer ikizkenarlığı sen koyacaksın. Burası 6 ise o zaman burası 6'dır diyeceksin. Ve ne yapıyorsun? Diyorsun ki hocam Cem Hoca şöyle demişti bize. Köşegenler dik kesişir ama bildiğin şeyleri de yaz. Belki yolun açılır demiştik. Ve şu bir açıortay, bu da bir açıortay. Peki bizden soruda neyi istiyor arkadaşlar? BF ile FE oranını. Yani ben buna x buna y dersem x bölü y'yi istiyorum sevgili gençler. O zaman BF'nin FE'ye oranı 6'nın 4'e oranı nereden çıktı hocam? Çünkü şu bir açıortay. Açıortaysa 6'nın 4'e oranı x'in y oranı. Yani 6 bölü 4 x bölü y. Bu da 3 bölü 2 geldi. Cevabımız B şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar. Ve gelelim bugünün bu dersin son sorusuna. Bu bir deltoid AB 4 BC 12 ABC'de deltoidin alanı nedir demişim. 4 12 ise bunu çektim. O zaman demek ki burası 4 olacak. Burası 12 olacak. Ve burası da 90 olacak. Neden? Şimdi oraya gelelim. Neden orası 90 oldu? Şimdi biz bu köşegeni çektiğimiz zaman köşegenler dik kesişti. Ve biz buraya alfa dersek burası da ikiz kenardan alfa oldu. Buraya biz beta dersek ikiz kenardan beta oldu. Diyorsun ki sen hocam alfa artı beta 90 sa o zaman burası da alfa artı beta, burası da 90 oldu. Onun için biz buraya alfa artı beta 90 dedik arkadaşlar. Diğer açının da 90 olduğunu buradan bildik. Peki burada köşegenler yok. Bir köşegenin alanından sadece arkadaşlar alanı bulamazsınız. Deltoidin alanını sadece köşegenlerden bulamazsınız. Yani onları verirse bulursunuz ama verilmezse ne yapacaksın? Oturup ağlayacak halimiz yok. Bak bir sürü orada bilgi var. Diyeceksin ki hocam 1 bölü 2 şu bir üçgen, bu üçgenin alanı dik üçgen 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 12 çarpı bir de yan tarafta olduğu için aynısından, çünkü simetrisidir bu, çarpı 2 dedim. Cevabımız da 48 geldi. E şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar, dörtgenleri derinlemesine işledik. Çok güzel oldu bence. Umarım siz de güzel bir şekilde verim alır ve tekrar edersiniz sevgili arkadaşlar. İkinci dersimizde test çözümü yapacağız. Dediğim şeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Yorum, beğeni ve paylaşım. Siz ne kadar bunlara ağırlık gösterirseniz biz de o kadar motive oluyoruz ve enerjimiz yüksek oluyor. Kendinize iyi bakın. İkinci ders görüşmek üzere.